Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Brawl Stars'ı ikinci kez çekiyorum arkadaşlar. İkinci videom olacak Brawl Stars. Arkadaşlar, öncelikle video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Geçelim. Lan. Eski Lord ne alaka lan? Eski Lord? Oha. Geldim arkadaşlar. Ben Melody seçmişim. Pardon abi, özür dilerim Erol abi. Erol abi, özür dileriz ya. Özür dileriz Erol abi. Ama senin için Melody ile gol atacağım. Vur lan. Sallan, ben Erol abi için vurdum.
So many songs to sing, so much joy to bring.
Ana. Benim koşmam lazım.
Don't miss the show.
Yendik. Yendik, pişirdik, akşama dolma pişirdik.
This was rehearsal, right?
I am a creature of the night.
가보자고. Melodious, 활동한대.
Lan at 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 Erol abi. Gol gol. Aga ben niye az önce 2 saat konuşmadım? Süper Ender. Şunlara bir davet edeyim ben. Savaşıyorlarmış. Kulübe bir şey yazmış. Eski Lord. Şuna bir az yazalım. Başkan yardımcısıyız be. Aba.
I am a creature of the night. Feel my wrath.
Şimdi ben 8 seviye arkadaşlar. Ya ya döveceğiz sizi oğlum.
Gift of darkness.
Gel gel. Sen kimsin lan? Ben. <laughs> Lan at, aksesuar varsa bas. Aksesuar yokmuş.
Have much fear, Mortis is here. I am a creature of the night.
Şimdi buraya koş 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 koş, yürü git. Gör beni. Hop vallahi paslaşma budur. Ben çıkış yapıyorum.
Have much fear, Mortis is here.
Lan bu pro oyuncu kim lan? Ha, 22 elmasımız oldu. Efsanevi! Hadi be. El Rudo Primo. Bir bakalım nasılmış. El Primo'muz. Gel bakayım. El Rudo Primo. El Rudo diğer iki hesapta da El Primo'nun bir tane bile kostümü yok. Bunda var ama. <laughs> El Primo is here. Ana bas bas bas. Aga bu ne ya? Bir kostüm deneyecektik. Onu da denettirmediniz. Gör beni. Şuradan bir can alalım. Hadi be. Olmadı ya. Çok az kaldım be. Efsanevi çıkardık be. Hadi hadi. Ya bu ne ya? Hadi ne yapıyorsunuz siz? Ne yapıyorsunuz? Vur ultiyle. Bak. Vur ultiye. Öldü ki. Oha. Ne kadar iyi oynuyor.
Ya olmadı be. Botum arkadaşlar. Niye ben orada vurmadım ya? Adamlar 1-0 yeniyor bizi. Yes, yes, beraberlik.
Vámonos!
Ha? Lan o nasıl vurdu lan bana? Çok güzel ya. Kostüm çok güzel. Dal ona dal. Saldırın ona.
Face the fury!
Gol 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 gol. Cristiano Ronaldo.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Ha, Beko da oyuna girdi oğlum. Kaç kişi girdi? Yok, kaç kişi var? 6 kişi var.